Efendim mutlu akşamlar. İşte Türkiye'nin saati tam da on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de yine Beyaz Ana Haber'le dünyanın ve Türkiye'nin nabzını tutmaya çalışacağız hep birlikte. Eğer hazırsanız başlayalım. Hatta gelin emeklilerle başlayalım. Çünkü bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun süredir tartışma konusu olan emekli maaşlarına ilişkin çok önemli mesajlar verdi. Kütahya mitinginde konuştu Erdoğan. Maaşların artması için çaba harcayacaklarını söylerken muhalefetten gelen o seyyanen zam önerilerine de tepkisini gösterdi.
Hiç şüphesiz hayat pahalılığıyla da mücadele ettik. En çok etkilediği kesimlerin başında emeklilerimiz vardır. En düşüğü on bin lira olan emekli maaşı ömrünü kendisinin ve ailesinin geçimi için harcamış vatandaşlarımız için yeterli mi? Elbette değil. Peki emekli maaşlarını arzu ettiğimiz düzeye nasıl yükselteceğiz? Devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz.
Emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz dedi. Muhalefetten gelen seyyanen zam önerilerine tepki gösterdi.
Şimdi birileri çıkıyor, emekli maaşlarına yedi bin lira, on bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. on altı milyon emeklimiz var. Emekli maaşlarına yedi bin lira eklemek demek bütçeden yaklaşık bir virgül dört trilyon liralık on bin lira eklemek demek. bir virgül dokuz trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. Mevcut maaşların tutarından söz etmiyorum. Ek artışın maliyetini anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor.
Miting alanında coşku doruktaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının önemli bir bölümünü emekli maaşları ile ilgili tartışmalara ayırdı.
Sırtında yumurta küfesi taşımayanlar tabii ki istedikleri gibi atıp tutabilirler. Sorumluluk makamında olmayanlar elbette her aklına eseni söyleyebilirler. Ama milletin ülkeyi ve devleti yönetme görevini verdiği bizim için böyle bir durum asla söz konusu değil. Biz yaptığımız her işin hesabını seksen beş milyonun tamamına vermekle mükellefiz.
DEM Parti ile ittifak arayışlarını sürdüren C H P için kirli pazarlıklar içindeler dedi.
Şehirlerimizin bir kısmında yapılan kirli ittifakları hep birlikte takip ediyoruz. Kiminde listeler geç veriliyor. Aday isimleri sabahtan akşama sürekli değişiyor. Milletimiz de yapılan pazarlıkları, sahnelenen Ali Cengiz oyunlarını çok iyi görüyor. Bugüne kadar olduğu gibi otuz bir Mart'ta da milletimizle omuz omuza verip meydanı kirli ittifakların karanlık hesaplarına bırakmayacağız.